Merhaba arkadaşlar, ben Senem. Bugün <laughs> İbis Paint'teki e, resimlerime bak bakacağım ve resim yapacağız arkadaşlar. İlk önce şu galerilerime bir bakalım. Siz bunu boş verin, siz bunu, o yok. Ama bu çok iyi oldu bence. Hmm. Şimdi şu artıya bir basalım. Sonra ise yapacağımız şeyleri etiket yapalım. S D boyutuna basalım. Oh. Şimdi ne yapalım arkadaşlar sizden? İlk önce şey yapalım. Aa, bakmam la lazım arkadaşlar. Bir geldim arkadaşlar. İlk önce e, ne yapacağımı bir seçmem lazım. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ee, <laughs> bir deneyeceğim ya sadece. Türk bayrağı olacak. Türk bayrağının rengi böyle değil mi? Galiba. Kesin iğrenç olacak arkadaşlar. Biliyor musun? Kesin iğrenç olacak. Kesin bok gibi olacak ama olsun, ben şöyle bir çizgi, bir çizgi, bir çizgi, bir çizgi, bir çizgi. Oldu, tamamdır, olmuştur. Şimdi ise bembeyaz bir renk alacağız. Rengi ok diyelim. Rengimiz tabii ki de beyaz olacak. Bence oldu bu renk. Şöyle yapmazsak şu boya kovasında çok sıkıntı oluyor. Boya kovasına gidelim. Rengimizi de kırmızı yapalım. Ok diyelim ya, yeter ama. Boya kovasına basalım. Bence oldu arkadaşlar. Şimdi ise kalemle, kalemlerde fırça. Fırçayı bir değiştirmek istiyorum ben ama olmuyor niyeyse. Bembeyaz yapalım. Fırçayla içli yok, bu çok beyaz olmadı. Bembeyaz yapmam lazım. Ok ya, ok. Yeter ama. Şöyle geri alalım.
Resmi bok etmemek istiyorum. Bok ettim evet, resmin içine ettim. <gasps> İleri. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu Türk <laughs> bu Türk bayrağı <laughs> oldu gibi. Hepsi favori, tarihçe falan filan. Kırmızı bir şeyler arıyorum. Japon istemiyorum. Gacha. Hmm. Kırmızı bir Türk bayrağı gibi bir şey yok mu ya? Arkası hep beyaz kalıyor. Şuraya da bir kanlı ay mı yapsam? Yok ya, kesin kanlı ay bok gibi olur. Galerime geri dönelim. Oldu bence. Başlığını yapamıyorum. Yapılışı böyle arkadaşlar. Tekrardan yapalım. Bu kadar da basittir. Şimdi ise anlamsız bir şey yapmaya çalışacağım. Şimdi kırmızı değil de garip şeyler yapacağım. Buraya bir güneş yapacağım ilk önce. Sonrasında araba mı yapmaya çalışsam? Evet arkadaşlar, fikrimi değiştim. Araba yapacağım. Ok ya. Üf. Siyahtı rengimiz değil mi? Yan yapacağım bu seferliğine bu, bu resmi. Siz de neyse düz yapayım. Bok gibi oldu bu resim, biliyorum. Kusuruma bakmayın. Cidden çok iğrenç bir resim oldu. Anlamsız resimler. Kırmızı dolduracağım içine arkadaşlar. Boya kullanmasınlar da arkadaşlar. Şöyle şöyle. Yok. Bu, bu boya kovasını geri alalım. Geri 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 geri. He, tamam. Fırçamız neredeydi? Fırçayla alalım. Şurayı kapatalım. An ya üf.
Oldu bence. Ama atacaktır ben. Bir kovası yapalım.
Pek yemedi.
Aç değilim. Yok, ben burayı geri alacağım. Evet, nasıl geri alıyorduk? Oldu bence arkadaşlar. Anneme de bir sorayım. Anne, bu resim <laughs> nasıl olmuş?
Hı. O çok güzel.
Buna mı çok güzel dedin?
Hı hı.
Hallerime dönelim. Peki bu resim anne?
Bu hepsinden güzel. Muhteşem olmuş o. O en son gösterdiğin çok şey var diyebilirim.
Sağ ol.
Öbürü biraz ikinci sınıf çocuğu gibi olmuş.
Biliyorum. Peki ya bu nasıl olmuş? Bir dakika.
Gösterdiğini sanki birinci sınıfta bir çocuk yapmış gibi.
<laughs> Peki ya bunu kim yapmış gibi?
Bilmiyorum ama bu da güzel.
<laughs> Ben yaptım.
Bunu güzel ama o bir ilk gösterdiğin sanki bebek yapmış gibi.
Biliyorum.
Onu sen, üçünü de sen mi yaptın?
<laughs> Dördünü de evet. Hepsini ben yaptım.
Sadece bir tanesi ters.
Ama resim nasıl bu kadar? Bunu izleyin siz arkadaşlar. Şimdi ben bu, <laughs> bu resim gibi <laughs> bir resim yapacağım. Aynı bunun gibi. Yine S R boyutuna basıyoruz. Sonra ise arkadaşlar yeşil renk seçip, çok yeşil olmasın. Bozuyor. Cidden bozuyor. Yeah. Abi en baştan yapacağım. Ağaç oldu bu. Şimdi ise bir tane daha ağaç çizip bu videoyu sonlandıracağım. Yok diyelim. Bu ne be? Ha. Tam iki yüz olmasını istiyorum ben. Olmadı bence. Tabii bu ne ya? Ya anladık. Tamam arkadaşlar. Şimdi ise buraya bir ko boya kovası atacağım. Geri alamıyorum ki geri. Abo. Üf, yemin ediyorum var ya. Uğraştırdı. Çok uğraştırıyor.
Yuvarlak. Bu yeşilimsi gibi oldu biraz. Ha ha ha. Şimdi oldu. Şimdi düzeldi. Yuvarlak. Kova boyasımız nerede? Kova boyası. Böyle yapıyoruz. Sonrasında kova boyasından sonra fırçaya geliyoruz. Olayı bir dinleyin. Şuraya da şey yapacaktık ama neyse. Neydi? Full mavi yapacağım şimdi ise boya kovası ile. Buraya. Mavi renk neredeydi? Buradaydı. Bu mavi olmaz. Böyle gün batımı sarımsı bir mavi istiyorum ben. Boya kovası değil, fırçayla şey yapacağım. Şöyle bir çizik attım. Bu çok açık renk oldu ya. Bir şey atalım. Atalım. Sonrasında geri ala basmadım ki ben. Ha, renk, renk sıkıntıydı değil mi? Çizik atıyorum. Çizimi atamadım ki. Çizik atıyorum. Sonrasında boya kovasını alıp arkadaşlar boya böyle böyle oluyor. Kusuruma bak. Abi niye böyle? Abo ya, abo ya, yemin ediyorum ya. <laughs> Bu da böyle olsun arkadaşlar. Şimdi ise desen yapmaya çalışacağım. Fırçayı alalım. Ha, ben yanlış yaptım ya. Neyse aman boşver. Fırçayı aldık. Şimdi ise buraya bir dağ yapmaya çalışacağım. Dağ için yeşili seçiyoruz. Sonra ise birazcık şöyle şöyle şöyle. Heh. Lan keşke şu Project the Pocket mıdır nedir işte o uygulama <laughs> Android'e inseydi lan keşke. Neyse. Dağ mı yapsam? Yok. Düşünmem lazım ne yapacağımı. Martı yapmaya çalışayım mı? Martı yapmaya çalışacağım. Kalem vuruşu. Keçeli kalem, yumuşak daldırma vuruşu kalem. Keçeli kalemi yumuşağımızı aldık. Neyse kuş yapacağız.
Kuş yapacağız. Kuş bence bu kuş oldu bence. Buraya da bir sen yazayım mı? Ece yazacağım. En sevdiğim renk de turuncu. Ben çok severim. Böyle bir turuncu, böyle bir turuncu yine yazacağım. Ama böyle bir turuncu olmaz ki ya. Sarı renk. Oo, dur dur dur. Böyle bir mavi yine yapacağım. Kapalı mavi yine Ece yazacağım. Çok iyi olmadı mı? Yemin ediyorum ki çok iyi oldu. Anam çilek geldi. Neyse arkadaşlar. Şimdi ise bu benim modum olacak. Yaptığım şey. Yani böyle yapacağım. Sonra ise işte bu benim tam da şu anki modum. İlk önce şey yapmamız lazım değil mi? Buran olmayacaktı ya. Hayır, ben Laz Ali izlemiyordum. Modum bu. Yemin ediyorum ki benim şu anki modum bu. Ama çok güzel olmadı mı? Neyse boşverin. Galerime dönelim. Şimdi ise yapılışını izleyelim. Oo, bu en çok uğraştırdı benim. Neyse arkadaşlar. Böyle <laughs> resimler yaptık. Ee, ilk öncelikle bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.